Etrafından dolan lan etraf... Lan. Songül bak bu belgesel çok iyi.
Ya Sadi neyini izleyeceğim gözünü seveyim Jaguar işte.
Jaguar değil, leopar o. Leopar.
Ya hepsi kedi işte Sadi gözünü seveyim ya.
Olur mu la? Memleketleri farklı. Bak bir şey soracağım sana. Diyelim ki benle sen ormanda yürüyoruz. Karşımıza bunlardan biri çıktı. Ne yaparsın?
Önce ayakkabılarım bağlı mı diye kontrol ederim canım.
Neden bunlardan daha hızlı koşabileceğini mi zannediyorsun sen?
Hayır senden daha hızlı koşsam yeter. Seni yesinler beni mi yesinler?
Vay çakal. İzlemiyorum bak.
Aklım dolu Sadi ya. Bak diye ısrar edip durma artık.
Zaten gömüldüm bilgisayara kızım. Ben o değilim. Değilim ben o.
E tamam da çok benziyorsunuz Sadi ya. Aynı gözler kimde var başka gözünü seveyim ya.
Allah razı olsun iltifatın için.
Önemli değil.
Dövmeleri ne yapacaksın? Dövmesi yok.
Ya belki sonradan yaptırdın.
Yok böyle olmayacak. Benim toplu tabancam nerede ya? Bir şey deneyeceğim.
Hadi tamam ya hiç, hiç girme o toplara yine vallahi çekemem. Gerçek tamam kapattım konuyu tamam.